Ee, Mercan Çiftliği'nde, Mercan Çiftliği Resif Bölgesi organizasyondaki söyleşilerimize devam ediyoruz. Yanımızda Sait İbiş var. Eltes Elektrik yazıyor kartında. Ee, Sait Bey, akvaryum hobisiyle ne, ne kadar zamandır uğraşıyorsunuz?
Ee, yaklaşık otuz yıldır, yani on üç yaşından, on üç yaşından beri e, tatlı suyla tabii ki başladım.
Oo maşallah.
Hani harçlıklarımızı biriktirip e, bir tane kavanoza iki tane lepistes alarak başladım. Yani aşıyı daha on üç yaşındayken yedim. E, tabii ki bir askerlik e, de tabii ki o zaman bırakmıştım. Askerden geldikten sonra tekrar tatlı suya başladım. E, tatlı suda hemen hemen her türlü bitki olsun, e, canlı doğuran olsun, her, bütün e, ciklet olsun, her, her hepsine baktım. Fakat e, tuzlu su bambaşka bir şey.
Nasıl tanıştın tuzlu suyla?
Tuzlu suyla e, arkadaşların tavsiyesiyle mi diyeyim demeyeyim de belgesellerden çok etkilenirim mesela ben. Deniz, denizi çok seven bir kişiyim. Hatta bu arada oğlumun ismini bile Deniz koydum.
Deniz koydun maşallah.
Deniz koydum yani deniz aşığı birisiyim yani. Deniz kenarında oturuyorum. Allah da beni deniz kenarında olmayan bir vilayette oturtturmasın yani. Yaklaşık bundan dört yıl önce bir gün kafama esti. Atladım geldim. Tekirdağ'da oturuyorum. İstanbul'a geldim. Bir esnaf arkadaşım iş yerine gittim. Okuyarak yaklaşık dört yıldır da e, deniz akvaryumu ve mercan akvaryumuyla uğraşıyorum. E, bayağı da yol aldım. Kendimi geliştirdim. E, okuyarak tabii ki oluyor bu.
Okuyarak oluyor, evet.
Okuyarak yani sadece merak da yetmiyor, okuyarak. Çünkü deniz e, akvaryumunu yetiştirmek biraz da kimya işidir yani. Yani deniz suyunu, yani kimyayı öğreniyoruz.
Evet, kimya var, biyoloji var.
Yani sonuçta deniz suyunu taklit ederek. Hatta bu arada da e, dört defa da deniz balıklarından yavru da aldım yani.
Öyle mi?
Tabii.
Süper. Hangi türlerden yavru aldın?
Kar, kardinallerden yavru aldım.
Kardinallerden.
Mercanları zaten yetiştiriyorum. Hobici arkadaşlarla paylaşıyoruz, değiştiriyoruz. Yani çok zevkli bir hobi. Tatlı suyu gibi değil. Tatlı suyu bir süre sonra bıkabiliyorsunuz. Ama deniz suyunda yani bıkmıyorsunuz da günden güne daha daha da çok bağlı. Yani e, uyuşturucu gibi bir şey diyeyim yani. Uyuşturucu nasıl bir şeyse artık. E, bırakamıyorsunuz yani. Deniz akvaryumu bambaşka bir tutku yani.
Anladım. Biraz e, evde ne, ne tür bir akvaryumun var?
Okyanus evinize getiriyorsunuz yani.
Biraz akvaryumdan bahsedelim istersen.
Yaklaşık e, sampla birlikte bir ton civarında.
Bir ton.
Bir tonu biraz geçiyor. Yani yüz yirmiye yüz otuz, e, yükseklik yetmiş santim. Sampı, işte E, ünitesi odası var ayrıyetten. Soğutma odası falan. E, komplike bir sistem yani zaten.
Mercan da var.
Mercanla tabii ki.
Mercan ve balık.
Yaklaşık seksen parça falan bir mercanımız var.
Süper.
Yani gayet zevkli bir hobi.
Sert sert mercan bakıyor musunuz?
Asla da sert mercanla bakıyorum. Ama ona daha yeni yeni başladım fakat ona da ona da iler, ilerleteceğim kendimi yani.
Süper. Anladım. Peki şimdi şey, e, hobicilere de faydamız olsun. Böyle hobicilerin dikkat etmesi gereken başınızdan geçirmiş olduğunuz kötü, hani aman bunu yapmayın dediğiniz tarzda tavsiyeler alabiliriz bir. İkincisi bir de mesela yaşadığınız bir problem, büyük bir problem ve nasıl çözdüğünüz konusunda şöyle bir düşünürseniz e,
E, doğru, iyi bir konuya değindiniz. E, deniz hobi, deniz akvaryum hobiciliğinde sadece sabır ve çok okuyarak da e, takip edeceksiniz. Bir de dikkat edilmesi gereken konulardan biri elektrik kesintisi. Elektrik kesintisi yani on iki saati aştıktan sonra biliyorsunuz deniz akvaryumları kimyasal döngüyü sağlamak için elektrik çok gerekli olduğu için çökme yaşayabilir.
o
Gerçi benim başıma gelmedi. Hiç de kayıp da yaşamadım kurulumdan bugüne kadar. Kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir kayıp yaşamadım yani deniz akvaryumunda.
anladım. O durumda mesela ben pilli hava motoru takviyesi yapıyorum.
Yani pilli hava motoru tak
Gene hani en azından oksijen alıyor, hareket sağlıyor vesaire.
oksijen ama deniz akvaryumunda ne kadar de, derece yeterli tartışılır ama kayıplar yaşayabilirsiniz.
E, yeterli değil ama hiç olmaması da iyiydi.
Ben yaşamadığım için bilmiyorum ama e, elektrik gitmesinde kayıpların yaşanabileceği kaçınılmaz yani.
Anladım. Orada artık küçük bir jeneratör vesaire.
Yani hobicilere hobicilere tek tav e, tek tavsiyem e, çok okumaları, sabırla yani e, artık günümüzde internetten e, çok büyük yardımlar da alabiliyoruz yani.
Bir de Kanal Akvaryum T V var artık.
Evet, yani öncelikle yani şimdi yabancı e, şey kanallarına, e, be- ulusal belgesel kanallarına bakıyorsunuz. Mesela akvaryum tanıtım programları falan var ama hepsi şova dayanıklı. Adamlar kendilerini ön plana çıkarıyorlar. Akvaryumlar arka planda.
Tabii biz burada işte bilgi sunmak amacıyla.
Hayır, yani önemli olan orada bilgiyi vermiyor. Orada tamamen olayı şov, şova dönüş, dönüştürmüşler.
Şov dünyası, evet.
Ama onların kurduğu akvaryumlara gidin, bir hafta sonra o balıklar yaşamıyor, ölüyor. Yani bu dünyanın e, çok kıymetli nimetleri yani resiflerden alınan getirilerek balıkları yani e, orada şov uğruna öldürüyorlar yani. Sonuçta bu bir canlı. Para ikinci planda yani bu.
Anladım. Evet.
Bir de bu hobide yani parayı ikinci planda e, düşünmek lazım.
Ama çok çok zevkli ama çok da e, masraflı yani.
Çok zevkli bir hobi. Ay, yani <laughs> ne demişler?
<laughs>
Gülü seven çalılarına katlanır diyeyim yani artık.
Dikenine katlanır, evet. Evet. E, şimdi demin aslında biraz öğrenmeye çalıştım da böyle yeni başlayacak hobicilere verebileceğiniz bir püf nokta var mı böyle hani?
Püf noktası hemen e, acele etmesinler. Tuzu suyu kursunlar. Okuyarak yavaş yavaş ekleme. İlk önce balıkla başlayacak.
Zaten o e, okuyarak kendine kendi kendine zaten oluşuyor. Gözle takip ederek yani mesela, mesela akvaryumun oturuşması zaten onu hissedebiliyor. Yani merak olacak, istek olacak. Bu ikisi olduktan sonra zaten olur. Yoksa öbür türlü almışsın, atmışsın, ha ben alayım yani televizyonda seyrettiğimiz okyanus gibi alayım balıkları mercanı atayım karşısına geçeyim.
Anladım.
Öyle bir şey yok.
Anladım.
Yani iki üç akşamda bir test yapacak, testlerini yapması lazım. En kötü ihtimalle en geç ayda bir su değişimi yapması lazım. yüzde on, yüzde on beş kadar. Yani biraz uğraşmalı ama çok zevkli bir hobi.
Anladım. Çok teşekkür ederim verdiğiniz cevaplar için.
Biz teşekkür ederiz. Ee, Kanal Akvaryum'a biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.